Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım, aklınızdaki kişi size geri dönecek mi? Aranızdaki şeyler tamamen bitti mi? Yoksa bir ikinci şans var mı? Sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Bu ayrılmış olanların e, enerjisiyle yapılacak olan bir açılım arkadaşlar. Deste seçmeli olacak. İki tane taşım var. Yeşil ve mor. Ee, yeşil taşın ismini unuttum. Fakat ikisi de doğal taşlar. Bu ametist. Bunun ismini unuttum. Siz durdurup videoya odaklanabilirsiniz. Birincisi yeşil taş, ikincisi de mor taş arkadaşlar. Sevgili birinci deste açılıma hoş geldiniz. Bakalım. Hemen kartları diziyorum. Bu arada bana destek olmak için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bakalım bakalım enerjiler nasıl? Evet, şu an bütün kartlar gözüküyor. Öncelikle bu konuyla ilgili melekleriniz size yardım ediyor arkadaşlar. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven diyor. Ayrıca e, siz bir ışık işçisisiniz arkadaşlar. Dokunduğunuz her şeye ışık vermek ve ışığı dünyaya getirmek için buradasınız. Bunu yap diyor. Bu bir şekilde bu ilişkinle de bağlantılı. Şimdi burada benim eril dişil kartlarım var. Ee, kendim yaptım. Bunları size paylaşacağım. Buradaki eril, yani eril dişil konuşturma gibi düşünün. Şu anki modda ne söylüyorlar birbirlerine? Erilin enerjisi şu. Her gün e, seninle olabilmek için dua ediyorum diyor. Benim dileğim bu. Her gün bunu diliyorum. Sonsuza kadar seninle olabilmeyi diliyorum diyor. Ve dişilin enerjisi de arkadaşlar, dişilin söylediği şey de şu. Belki de e, paralel evrenlerde birbirimizden vazgeçmedik. İşte bir ayrılık enerjisi olduğu zaten var. E, yani belki de diyor hani başka bir evrende, başka bir gerçeklikte birbirimizden vazgeçmedik hala diyor. Dişil bir tutunma enerjisinde, yani bir şeylere tutunmak istiyor. Bir umut, bir şans. Ee, burada daha çok erilin enerjisini bu şekilde alıyorum. Beni izleyen sevgili eriller, bu sizin de enerjiniz olabilir ya da siz dişilinize bunu uyarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle, burada bir e, aklınızdaki kişi var diyelim ya da kişi hayatında şu dönemde gayet memnun olduğunu e, ifade ediyor. O şekilde gösteriyor. Dışarıya o şekilde yansıtıyor. Ben halimden memnunum. İşte e, Görüyorsunuz böyle kupalar meydanda diyor. Ve kendisi çok net, sert kararlar alma modunda ve mantığıyla hareket ediyor. Ve arkadaşlar e, çevresiyle eğlence haline, yani nasıl desem çevresinde bir takım e, karşı cins partnerler olabilir. Yani onlarla gönül eğlendiriyor olabilir. Böyle bir modda şu an. Arkadaşlarıyla bir kutlama içinde olabilir. Bir şeyleri kutluyor olabilirler. Atıyorum yeni bir işi olmuştur. Ya da mezun olmuştur. Ya da başka bir şey olmuştur. Bunları kutluyorlar. Ee, bir şeye kupa kaldırıyorlar çünkü. Bunun sizle ne alakası var? Bunlara şahit olacaksınız ya da bunları duyacaksınız. Bir şekilde bu ilişkinizi etkiliyor. Ve arkadaşlar yani şu an ben bir adım attığını görmüyorum bu insanın. Ee, hani ilişkiniz devam edecek mi diye baktığımızda şu an ondan bir eylem gelmiyor. Sizden de bir eylem gözükmüyor. O diyor ki her şey olması gerektiği gibi olsun. Ee, aman ben bir e- eylemde bulunmayayım. Ben durayım durduğum yerde. Hani dediğim gibi bir bekleme enerjisinde. Çünkü kılıç dörtlüsü geldi. Ya arkadaşlar şimdi burada aldatma enerjisi var. Yani birçoğunuz aldatılmış olabilirsiniz. Buradaki yazıyı okumak istiyorum size. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektin? Bunu bul. Korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme diyor. Bir de burada diğer kart size aşk kartlarından çaba göster, ilişkini kurtar geldi. Yani ilişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy ve anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al, kabul et. Çabayla onu tekrar sevgiye çağır diyor. Burada işte dediğim gibi bazılarınız hani bir şans daha vermek istiyorsa çaba göster, ilişkini kurtar bir şekilde. Ama bir de aldatma enerjisi olanlar için bence bu e, iletişimi tamamen koparın derim. Güç meleği geldi arkadaşlar. Yani siz bu ilişkiyle ilgili bir güç, güce geleceksiniz ve e, gidişatı siz belirleyeceksiniz diye düşünüyorum ben. Birinci çakra zaten güven e, çakrasıdır. Yani güvensizlik var, bir aldatma enerjisi var bu insanda. Ya bu aldatma illa bir partnerle olmak zorunda değil. Yani üçüncü bir kişiyle aldatma gibi değil. E, size yalanlar söylüyor olabilir. Yani hani aldatmanın birçok yöntemi var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunun işte senaryonuza uyanı alın, uymuyorsa zaten almayın. E, bir şans var mı? Dediğim gibi ikiye ayrılıyor burada. Bazılarınız için çaba gösterip ilişkisini kurtaracak. Özellikle bunlar zaten siz beni izleyen dişiller.
Siz zaten istiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki belki birbirimizden vazgeçmedik başka bir evrende. O yüzden e, hani ben istiyorum diyorsunuz. O zaman bir değişim gelecek arkadaşlar sizin için. Burada doğru adımları atmanız gerekecek. Ama aldatılan tarafta da dediğim gibi aldatma enerjisi olan ilişkilerde de tamamen bitiyor. Yeni bir şans falan vermek de sizin özgür iradenize kalmış. Bilemem. Sevgili birinci deste, şimdi bir soru sorun arkadaşlar. Sarkacımız burada. Ee, sorunuzun cevabına bakacağız. Sorunuzu sorun. Sevgili birinci destenin sorusunun cevabı nedir? Birinci destenin sorusunun cevabı nedir? Bakalım. Arkadaşlar sorunuzun cevabı hayır. Sorunuzun cevabı hayır. Ee, umarım beğenmişsinizdir açılımı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz. Bakalım kartlarınızın hepsini açalım. Sonra okumaya başlayacağız. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bana destek olmak için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Destekleyen herkese teşekkür ederim. Şöyle alalım. Wow. Evet, e, bu destenin enerjisi daha olumlu geldi arkadaşlar. E, diğerinde daha ağır bir enerji vardı. Öncelikle melekleriniz size diyor ki ışığa git. Karanlığı bırak. Düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat. Kabusunu değil. Özellikle de bu konuyla ilgili. Ve araştır. Farklı seçenekleri dene. Çünkü e, aradığın soruların cevabı orada. Benim hazırladığım kartlardan eril dişil konuşturması yapacağız. Eril diyor ki arkadaşlar hayat alma ve bırakma dengesidir. Yani bunların ayarını bilmemiz gerekiyor. Dişil de diyor ki ve sonunda nasıl yalnız güçlü olabileceğimi öğrendim diyor. Yani ayrılık enerjisi geldi. Gerçekten ikisinde de. Yani şu an ayrı olduğunuz için. Dişil yalnız kalmış ve yalnız bir şeylerle başa çıkmak zorunda kalmış ve bu onu güçlendirmiş. Bizi öldürmeyen bizi güçlendirir. Aklınızdaki kişinin kalbinin sahibi sizsiniz. Bu bir net gerçek. Kalp tutan kadın burada var. Siz beni izleyenler eril dişil fark etmez yani.
Hani sizsiniz. Sizin zaten kadersel bir birlikteliğiniz var arkadaşlar. Bu insan size tamamlanma enerjisiyle bir kez daha gelecek. Ve bir değişimle birlikte ve e, bir ay içinde diyebilirim böyle bir kupa, yani şöval, kupa şövalyesi geldi. E, bir adım atacak, bir eylemde bulunacak. Duygularını size tekrardan sunacak. Ve aşıklar arkadaşlar, çünkü çok aşık. Yani bu ilişkide bir level atlayacaksınız. Bakın e, daha da bir ciddileşecek bir sürece gireceksiniz bu ilişkide beraber. Ama bir de bağlılıklar var. Şimdi bu insanın e, size gelmesi için bir takım onu e, canını sıktığı bağlılıklardan, zorunluluklardan kurtulması gerekiyor. Bu bir versiyon. İkinci versiyon, her ne kadar burada hoş güzel çıktıysa da bazılarınız için bu ilişki artık bir bağlılık böyle. Yani ama e, istemediğiniz bir bağlılık, gönülden olmayan bir bağlılık olabilir. Ama ben bunu çok hissetmiyorum. Dediğim gibi birinci senaryo daha bana güçlü geliyor. Çünkü sizin aranızda e, yani şöyle sizi birbirinizden alıkoyacak bir şekilde bağlılık olabilir. İkinizden birinin dışarıyla. E, bunun temizlenmesi, şifalanması gerek. Bu bağlılıklardan özgürleşmek gerek. Ancak o zaman e, bir araya geleceğinizi görüyorum. Romantizmin kapısı açılıyor. Romantik duygularınızda bir artış yaşıyorsunuz arkadaşlar ve birbirinize tekrar bir e, dediğim gibi bağlantıya geçiyorsunuz. Ve çok güzel geldi. İşte barışma kartı. Yakında barışabilirsiniz diyor. Tarot destenizden Ay, Aşıklar, Azize ve Kupaların ikilisi kartlarını ayırın. Burada bir ritüel gibi bir şey var da zaten şöyle Aşıklar kartı geldi arkadaşlar. Daha ne olsun hani. Yok, bu deste çok net bir şekilde barışıyor. Bunu söyleyebilirim. Ama çok az bir kıs, yani çok az bir kesim için bu desteği izleyenlerde e, onunla olan bağlılığınız sağlıksız hale gelmiş olabilir. O yüzden bu zincirleri artık kırmanız gerekiyor, özgürleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Sevgili ikinci deste, size soru cevap yapmayı unutmuşum. Şu anda sorunuza odaklanın. İkinci destenin sorusunun cevabını alacağız. Arkadaşlar sorunuzun cevabı bekle. Sorunuzun cevabı beklemeniz gerektiği. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.